Evet arkadaşlar, bugün sizlere etik ihlallerden birisi olan aşırma hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Akademik çalışmalarda etik ihlaller dediğimizde elbette sadece aşırma yani intihal girmez. Bunun dışında uydurma, çarpıtma, duplikasyon, dilimleme, destek belirtmeme, yazar adlarında değişiklik yapma gibi çok farklı etik ihlaller mevcuttur. Ancak özellikle sosyal bilimlerde en fazla kullanıla gelen etik ihlal türü aşırma yani intihaldir. İntihal, başkalarının yazılarından bölümler, dizeler, pasajlar alıp kendisininmiş gibi gösterme veya başkalarının konularını benimseyip değişik biçimde anlatma şeklinde tanımlanmaktadır. Bu bağlamda düşünüldüğünde iki tür intihal mevcuttur. Bunlardan birincisi kaynak göstermeden yapılan intihaller, ikincisi ise kaynak gösterilerek yapılan intihallerdir. Kaynak göstermeden yapılan intihal türleri altı tanedir. Birinci intihal türü hayalet yazar. Yani bir başka kaynaktan kelime kelime tüm bilgiyi almaktır. İkincisi mevcut yazı. Pek çok kaynaktan alarak kendine ait gibi göstermektir. Üçüncüsü zayıf, yetersiz gizleme. Paragraf içindeki önemli anahtar kelimeleri değiştirerek metni değiştirme çabasıdır. Dördüncüsü kendinden aşırma. Yani kendisine ait daha önce yapmış olduğu bir çalışmadan bilgileri yeniden bulmuş gibi göstererek intihalde bulunmadır. Beşincisi fotokopi. Yani belli bir kaynaktan hiçbir değişiklik yapmadan bir bölümü komple almaktır. Altıncısı ise emek tembelliği. Yani orijinal çalışma için çaba sarf etmek yerine çalışmanın büyük bir kısmını başka kaynaklardan alıntılarla doldurmaktır. Bunlar kaynak göstermeden yapılan intihal türleridir. Ve genellikle akademik çalışmalara yeni başlayan kişiler için intihal sadece bunlardan ibaret zannedilir. Oysa ki kaynak gösterilerek de intihal yapılabilir. Kaynak göstererek yapılan intihaller ise beş türdür. Bunlardan birincisi unutulan dipnot. Yani yazar adını vererek fakat yazarın tam künyesini vermeyerek okuyucuların kaynağın orijinaline ulaşma ihtimallerini ortadan kaldırma çabasıdır. Kaynak göstererek yapılan intihallerin ikincisi yanlış bilgilendirme. Yani kullandığı kaynak yerine ya da aşırdığı kaynak yerine farklı bir kaynağa dipnot göstererek okuyucuların o bilgiye ulaşmasının önünü kapamaktır. Kaynak göstererek yapılan intihallerin üçüncüsü fazla mükemmel alıntı. Yani yazarın birebir alıntı yaptığı kaynağa atıf yapması fakat tırnak işareti koymayı önemsememesidir.
Buradan kastedilen alıntı olarak aldığınız bilginin ya da bilgilerin birebir aynı olmasına rağmen tırnak işareti kullanmadan yapmış olduğunuz alıntılardır. Dördüncüsü ise becerikli atıf yapma. Bununla kastedilen yazarın tüm kaynaklara atıf yapması, tırnak işareti kullanması fakat araştırmanın hiçbir orijinal fikir içermemesidir. Yani yazar farklı farklı kaynaklardan farklı farklı bilgileri atıflayarak vermesine karşın, dipnot kullanmasına karşın o çalışma içerisinde kendisine ait hiçbir özgün düşünce barındırmaması. Bu da kaynak göstererek yapılan intihallerden biridir. Bu şekildeki intihal türünün sonuncusu ise mükemmel suç ismini taşır. Yani yazarın bazı yerlerde kaynaklara atıf yapması fakat yazının kalan kısımlarındaki analizlerin sanki kendisine aitmiş gibi göstermesidir. Bununla kastedilen intihalde bulunduğu birçok bilgiden bazısını kaynaklı bir şekilde gösterip geriye kalan kısımların kendi değerlendirmesiymiş gibi sunma çabasından ibaret. Tüm bu uygulamaların tamamı intihal kapsamına girer ve etik ihlaldir. Yazarı sorumlu kılar. Şimdi bu intihal türlerinin her birini uygulamalı olarak gösterelim. Örneğin siz şu an ekranda görmüş olduğunuz makaleden bir bilgi elde ettiniz ve bunu kaynağınızda kullanmak istiyorsunuz. Kendi araştırmanızda kullanmak istiyorsunuz. Bu paragrafı olduğu gibi kopyalayıp kendi çalışmanıza yapıştırdıktan sonra gerekli düzenlemeleri yapıp hiçbir kaynak vermeden bu bilgileri olduğu gibi kullanırsanız bu kaynak göstermeden yapılan intihallerin en belirgini olan hayalet yazar intihalidir ve suçtur. Şayet siz bir çalışmadan değil birçok çalışmadan, paragraf paragraf değil ama cümle cümle alıntılar yapıp birbiriyle o alıntılar arasında irtibat kurarak bir paragraf inşa ediyorsanız, inşa ettiğiniz bu paragraf her ne kadar mantıklı olsa ve cümle kurgusu düzgün olsa dahi hiçbir kaynak vermediğiniz için ve farklı kaynaklardan oluşturarak sistemli hale getirdiğiniz için bir intihaldir, bir aşırmadır. Böylesi intihal türüne de mevcut yazı intihali diyoruz. Şayet siz bir paragrafı yine komple alıp kendi çalışmanıza ekledikten sonra ilgili bu çalışmadaki bazı önemli anahtar ifadeleri değiştirerek Paragrafı kendi paragrafınızmış gibi, kendi metninizmiş gibi buna dönüştürüyorsanız böylesi intihal türüne de zayıf, yetersiz gizleme intihal türü denir. Mesela bu paragrafı birlikte yapalım. Öte yandan söz konusu senedin Salih bin Havvat'tan aktarılan zayıf bir şahidi de bulunmaktadır. Öte yandan yerine diğer taraftan, söz konusu yerine bahse konu, senedin yerine isnadın, Salih bin Havvat'tan aktarılan yerine nakledilen, zayıf bir şahidi de bulunmaktadır ifadesinde şahit yerine mütabeatı, aynı anlama gelen, bulunmaktadır yerine de vardır dediğimiz zaman ve paragrafın tamamını bu şekilde düzenlediğimiz zaman elbette intihale takılmayacaktır. Fakat içerisinde sizin bulduğunuz herhangi bir bilgi bulunmadığından dolayı zayıf, yetersiz gizleme intihal türüne takılacaksınızdır ve bu da bir suçtur. Kaynak göstermeden yapılan intihal türlerinin bir diğeri de kendinden aşırmadır. Örneğin bu çalışma benim daha önce yapmış olduğum bir çalışma. Ben Buhari ile alakalı ikinci bir çalışma yaptığımda yapmış olduğum bu eski çalışmayı olduğu gibi alır, buradan bilgileri daha önce bulduğum kaynakları olduğu gibi kullanırsam bu da kendinden aşırma olur. Herhangi bir özgünlük barındırmadığı için daha önce zaten kendim tarafından bulunan şeylerin sanki yeniden bulunmuşçasına sunulması sebebiyle bu da intihal türüdür ve kendinden aşırma olarak isimlendirilir. Kaynak göstermeden yapılan intihal türlerinin bir diğeri de fotokopi yöntemidir. Mesela Halil İbrahim Turhan Hoca'nın yapmış olduğu bu çalışmada birkaç paragraf değil de görmüş olduğunuz şu A başlığının tamamı sizin işinize yarıyor ve bu kaç sayfa? Baktığımız zaman yaklaşık olarak on sayfaya yakın bir bölüm. Bu on sayfaya yakın bölümü olduğu gibi alıp çalışmamıza koymak ya da bu on sayfalık bölümü parça parça düzenleyerek çalışmamıza eklemek, topluca bir bölümün bir çalışmadan diğerine eklenmesi de bir intihal türüdür ve bunun ismi fotokopi türü intihaldir. Kaynak göstermeden yapılan intihal türlerinin sonuncusu emek tembelliği idi. Bununla kastedilen, örneğin burada muallak rivayetlerle alakalı dört ayrı çalışma var. Siz bu dört ayrı çalışmadan ilgili bilgileri alıyorsunuz. Bir kısmını bu çalışmadan, bir kısmını Fatih Çimen Hoca'nın çalışmasından, bir kısmını Halil İbrahim Hoca'nın çalışmasından, bir kısmını da Osman Aydın'ın çalışmasından alıyorsunuz ve bir kurgu içerisinde dört ayrı çalışmadan ya da kırk ayrı çalışmadan fark etmez bir metin inşa ediyorsunuz ve cümleler sanki kendinizinmiş gibi sunuyorsunuz. Böylesi bir intihal türü de elbette kaynak göstermeden yapılan intihal türlerinden biri olan emek tembelliğine girer. Bunlardan herhangi birini yaptığınız zaman etik ihlal gerçekleştirmiş olursunuz ve bu akademik anlamda bir suç teşkil eder. Aşırma yani intihalin ikinci türü olan kaynak göstererek yapılan intihalleri de örnekler üzerinden inceleyecek olursak, bunlardan birincisi unutulan dipnot intihaliydi. Mesela siz şöyle bir şey yapsanız, Musa el-Mahzumi'nin ise Sika olduğu ifade edilmiştir. Siz bu bilgiyi aldınız, sizin kullanacağınız bir bilgi, kopyaladınız, metninizde kullanmak istiyorsunuz. Bunu yaparken dipnot da vermek istiyorsunuz ve dediniz ki Musa el-Mahzumi'nin Sika bir ravi olduğu kaynaklarda ifade edilmiştir diye metni de düzenlediniz ya da kaynaklarda belirtilmiştir. Metni de düzenlediniz. Fakat siz bu bilgiye Halil İbrahim Turhan Hoca'nın çalışmasından ulaştınız. Halil İbrahim Hoca'nın çalışmasını vermek yerine onun kullandığı kaynağı buradan alıyorsunuz. Kendi dipnotunuza ekliyorsunuz. Daha sonra bu dipnotun birebir aynısı olmasını istemediğiniz için ismin bir kısmını siliyor, eserin bir kısmını siliyor, neşreden kişinin ismini siliyorsunuz. Ve bu şekilde kaynağı kısaltarak ve okuyucunun rahatça bulmasının önüne geçecek şekilde daraltıyorsunuz. İşte böylesi intihal türüne unutulan dipnot intihali denir. Ya da böyle yapmıyorsunuz. Siz gerçekten de bu araştırmayı yapan Halil İbrahim Turhan Hoca'dan da kullanacaksınız. Dürüst davranmak istiyorsunuz. Ama burada da aynı işlemi yapıyorsunuz. Mesela Turhan diyorsunuz. Kim olduğunu kısaltıyorsunuz belli etmeksizin ve Çalışmasının da tam ismini yazmadan muallak diyorsunuz. altmış iki diye sayfasını belirtiyorsunuz. Yani okuyucu için bu çalışmanın kime ait olduğu noktasında bir zorluk çıkarıyorsunuz ki o çalışmaya erişemesin. Böylesi bir uygulamada intihal kapsamına girer ve unutulan dipnot isimlendirmesini alır. Kaynak göstererek yapılan intihallerin ikincisi ise aslında unutulan dipnota nispeten benziyor. Aradaki tek fark yanlış bilgilendirme intihal türünde kaynak da yanlış verilir. Herhangi bir kaynak buraya eklenebilir. İbn Hacer, Fethül Bari, dokuzuncu cilt, on yedinci sayfa. Böylesi bir dipnotlandırma verilmesinin sebebi okuyucuların İbnül Hacer'in Fethül Bari isimli eserine gidip bakmayacakları düşüncesidir. Yani bu bilginin doğru olup olmadığını okuyucunun araştırmayacağı umularak herhangi bir kaynak verilir ve okuyucu bu anlamda yanıltılır. Bu yönüyle araştırma yapmayan, kaynağın orijinaline bakma ihtiyacı hissetmeyen bir okuyucu bu bilginin doğru olduğu zannına kapılabilir. Bu da bir intihal türüdür ve ismi yanlış bilgilendirme adını taşır. Kaynak göstererek yapılan intihallerin üçüncüsü fazla mükemmel alıntı idi. Bununla kastettiğimiz şu. Sizler mesela çalışmanızda Halil İbrahim Turhan Hoca'nın şu cümlesini olduğu gibi kullanmak istiyorsunuz. Cümleyi kopyaladınız. Kendi çalışmanıza eklediniz. Cümlede herhangi bir değişiklik yapmadan Halil İbrahim Turhan Hoca'nın bu makalesini ismiyle, makale adıyla, yayın yeriyle, dergisiyle eksiksiz bir şekilde verdiniz. Tam olarak verdiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ancak kullandığınız bilgi, makalede geçen bilginin birebir aynısı. En ufak bir hikayelemede ya da değişiklikte bulunmadınız. Buna rağmen de bu bilgiyi tırnak işareti içerisinde almadınız. İşte bu durumda da yapmış olduğunuz işlem bir intihal türüne girer ve bunun ismi fazla mükemmel alıntıdır. Yapmamız gereken ise kaynağı eğer düzgün bir şekilde verdiysek dipnotta ve bilgide de en ufak bir değişiklik yapmadıysak bunu tırnak içinde vermek olacaktır. Ya da yapacağımız şey bu bilgiyi kendi cümlelerimizle kurguladıktan sonra kaynağı vermek olacaktır. Kaynak göstererek yapılan intihallerden bir diğeri de becerikli atıf yapma. Siz kendi çalışmanızda Halil İbrahim Hoca'nın bu çalışmasından burayı aldınız ve onun adını vererek kullandınız.
Kendi çalışmanıza bunu eklediniz. Ardından gittiniz Arapça bir çalışmaya. Fethül Bari'den de gerçekten o bilgiyi aldınız. Ee, herhangi bir bilgi koyduğumuzu varsayıyorum. Dipnotunu verdiniz. Tüm usullere uygun bir biçimde kendinize mükemmel bir metin oluşturdunuz. Tüm bilgilere kendiniz baktınız. Kendiniz kaynak olarak kullandınız. Kaynak vermeyi düzgün bir şekilde yaptınız. Hepsi hatasız gibi gözüküyor. Ama şayet oluşturduğunuz bu metinde kendinize ait hiçbir şey yoksa, bununla kastettiğim hiçbir yorumlamanız, hiçbir değerlendirmeniz, hiçbir öneriniz, reddiyeniz ya da beğeniniz söz konusu değilse, tamamen farklı kaynaklardan aldığınız bilgileri alıp bir puzzle'ı yerleştirir gibi yerine yerleştirip kendinizden hiçbir şey katmadıysanız, böylesi bir durumda da yapmış olduğunuz bu çalışma her ne kadar akademik anlamda şartlara uyuyorsa bile akademik etik anlamında uygun değildir ve bir intihal türüdür. Bunun adı da becerikli atıf yapma intihalidir. Kaynak göstererek yapılan intihallerin sonuncusu ise mükemmel suç intihalidir. Bu aslına bakılırsa tehlikeli bir türdür. Bununla kastettiğimiz şey şu. Örneğin siz yine Halil İbrahim Turhan Hoca'nın bu çalışmasından şöyle yukarılardan alalım. Bu sayfayı işinize yaradığınızı düşünerek komple aldınız. Kopyaladınız ve kendi metninize, şöyle yeni bir sayfaya geçelim, eklediniz. Bu metin içerisinde gördüğünüz üzere Halil İbrahim Hoca üç tane ayrı kaynak kullanmış. Siz bu kaynaklardan iki tanesini siz de aldınız buradan, araştırdınız, baktınız ve kullandınız. Ancak son kısımda yer alan şu bilgiyi sanki kendiniz bulmuşsunuz gibi ya da o bilgi kendinize aitmiş gibi okuyucuya sunuyorsunuz. Yani bir yandan akademik hareket ediyor gibi gözükürken diğer taraftan bilginin bir kısmını aşırdığınız halde, intihalde bulunduğunuz halde bunu göstermiyorsunuz. Okuyucuya, okuyucuya şu izlenimi veriyorsunuz. Kaynak göstererek bu kişi gerçekten bilimsel olarak bunu araştırmış, son kısmını ise kendiniz bulmuş gibi göstererek çalışmanızı özgünmüş gibi sunuyorsunuz. İşte böylesi bazı bilgileri kaynaklı gösterip bazı bilgileri kaynak vermeden göstermek şeklindeki e, intihal türüne ise mükemmel suç intihali adı verilir. Burada son olarak hatırlatmam gereken şey ise şu. Görüldüğü üzere burada iki ayrı paragraf var. Siz bu iki paragrafı kopyaladınız ve kullanacaksınız. İntihal yapmak da istemiyorsunuz. Öğrenci arkadaşların düştüğü hatalardan birisi bu. Siz bu çalışmayı Halil İbrahim, Halil İbrahim Hoca'nın vermiş olduğu kaynaklara bakmadınız. Dolayısıyla Halil İbrahim Hoca'yı kaynak olarak göstermek zorundasınız. Bunu veriyorsunuz. İkinci paragrafta şurası olsun.
Siz bütün bilgileri Halil İbrahim Hoca'dan aldığınızı deklare ediyorsunuz. Burada herhangi bir suç işlemek istemiyorsunuz. Aldığınız bu iki paragrafı kullandıktan sonra ister olduğu gibi kullanıp tırnak işareti içerisinde verin. İsterseniz her paragrafı yeniden hikaye edin, kendi cümlelerinizle kurgulayın, fark etmez. Bu iki paragrafı kullandıktan sonra dipnotu ikinci paragrafın sonuna atıp daha sonra da usulüne uygun bir şekilde Halil İbrahim Turhan hocanın makalesini düzgün bir şekilde veriyorsunuz. Düzgün bir şekilde veriyorsunuz. Bu da yanlış bir uygulamadır. Neden? Çünkü siz iki paragraf aldınız kendisinden ve ikinci paragrafın sonuna bu dipnotu koydunuz. Okuyucu sizin bu iki paragrafı birden Halil İbrahim Hoca'dan aldığınızı bilmez. Dolayısıyla üstteki birinci paragraf boşta kalıyor. Peki bu birinci paragraftaki bilgi kime ait? Sizin kendi değerlendirmeniz mi? Kendi yorumunuz mu? Ya da kaynağını vermediğiniz bir bilgi mi? Halbuki siz kendiniz biliyorsunuz ki bu iki paragrafı da siz hata etmemek için Halil İbrahim Hoca'dan aldığınızı dürüstçe belirtmek istediniz. Fakat şayet böylesi bir durumla karşı karşıyaysanız, yani birkaç paragrafı üst üste kullanacaksanız her paragrafın sonunda o bilgiyi kimden aldıysanız onu düzgünce vermeniz gerekir ki okuyucu bilsin bu paragrafı da oradan aldı, ikinci paragrafı da oradan aldı diye. Buna da dikkat etmeniz gerekli. Tüm bu uygulamaları düzgün bir şekilde yerine getirirseniz intihale takılmadan, herhangi bir etik ihlal gerçekleştirmeden çalışmalarınızı gönül rahatlığıyla kurgulayabilirsiniz. Şimdi bir de usulüne uygun bir şekilde kaynak nasıl verilir onun hakkında bir örnek yapalım ve bitirelim. Örneğin bizler Halil İbrahim Hoca'nın şu cümlesini kendi çalışmamızda kullanacağız. Şayet biz bu cümleyi olduğu gibi kullanacaksak tırnak işareti içerisinde vereceğiz ve daha sonra dipnotumuzu attıktan sonra usulüne uygun bir biçimde dipnotumuzu vereceğiz. Dipnotlandırmayı nasıl yapacağımızı ileriki derslerde anlatacağız. Şayet biz bu cümleyi olduğu gibi değil de kendi cümlelerimizle ifade edeceksek, o zaman Salih bin Havvat'ın aktardığı rivayetin destekçisi olduğu kaynaklarda ifade edilir gibi ya da buna benzer bir şekilde cümleyi hikaye ederek verdikten sonra dipnotumuzu vereceğiz. Yine usulüne uygun bir şekilde dipnotumuzu aktaracağız. Burada dikkat etmeniz gereken husus değerli arkadaşlar, eğer siz burada verilen bilgiyi Almış olduğunuz bu makaleden değil de çalışmanın orijinalinden vermek istiyorsanız bu Beyhaki'nin Delailün Nübüvve isimli çalışmasına erişeceksiniz. Mesela Beyhaki'nin Delailün Nübüvve isimli çalışmasına geldik. Eğer bu çalışma gördüğünüz gibi bakın baskılar uyuyor. bin dokuz yüz seksen sekiz baskısı. Bu çalışmada bin dokuz yüz seksen sekizdi. Darül Kütübül İlmiye. Bakıyoruz Darül Kütübül İlmiye. Aynı baskıyı bulup, yani yazarın kullandığı aynı baskıyı bulup sonra bilgiyi test edebiliriz. Üçüncü cilt üç yüz yetmiş sekiz üç yüz yetmiş dokuz. on üçüncü dipnot neden bahsediyordu? Salih bin Havvat'ın şahidinin olduğundan. Bakacağız. Üçüncü cilt üç yüz yetmiş sekiz üç yüz yetmiş dokuz. Üçüncü cilt üç yüz yetmiş sekiz. Burada ilgili rivayet gerçekten o mu değil mi inceledik. Gördüğünüz gibi Salih bin Havvat ondan bahsediyor ve onun dışındaki rivayetin destekçilerinden aşağıda bahsediyor. Demek ki bu bilgi doğru. Bizzat biz de çalışmanın orijinalinden bu bilginin doğruluğunu test ettik. İşte o vakit şöyle bir yol takip etmeliyiz. Doğrudan makaleden değil de kaynağın orijinaline gidip test ettikten sonra, sağlamasını yaptıktan sonra verdiysek artık bu çalışmayı biz kaynak olarak gösterebiliriz. Eserin orijinalinden bahsediyorum, gösterebiliriz. Verdik kaynağımızı. Gerekli düzenlemeleri yaptık. Ama burada akademik ahlak gereği şunu yapmamız çok şık olacaktır. Eğer biz bu Türkçe çalışmada bu bilginin Beyhaki'nin delailinde olduğunu görmeseydik bulmamız çok zor olacaktı. Bu Türkçe kaynak bize ilgili bilginin delailde olduğunu nokta atışı gösterdi. Bu akademik saygı ve ahlak gereği de eserin orijinalini kontrol ettiğimiz için orijinalini verdikten sonra şu ifadeyle ayrıntılı bilgi için bakınız Halil İbrahim Turhan deyip düzgün bir şekilde kaynağını vermemiz lazım. Yani bu biz şunu demiş oluyoruz. Ben eserin orijinalinden bilgiyi kontrol ettim. Aynı zamanda da Yazara saygı gereği bilgiyi ilk gördüğüm yere de atıfımı yaptım. Bu şekilde bir kaynaklandırma en doğru kaynaklandırma biçimidir değerli arkadaşlar. Bunun dışında az önce bahsettiğimiz üzere birden fazla paragrafı üst üste kullandıysak her paragraf için kaynağı tekrar vermemiz gerekir. Yani hocam zaten bir önceki de aynı kaynak, bir sonraki de aynı kaynak. Bir kere versek yetmez mi? Hayır. Ayrı paragraflar halinde zikrediyorsanız her paragrafta o kaynağı tekrar vermeniz gerekir değerli arkadaşlar.